Koruma başvurusunda bulundum. Koruma başvurusunda bulundum. Şimdi bu benim cinayetimin ilk adımlarını e, atma, atmak için işte bu tasarlamaya başlamışlar. Belli kapılar arkasında bu konuşulmaya başlanmış. Ben burada ilan ediyorum. Ayşe Ateş'i de öldürecekler, haberiniz olsun. Yani bu paylaşımları gören savcı bunların niye yapıldığını anlar herhalde yani artık bu kadar işten sonra. Bu kadar işten sonra anlaşılır diye düşünüyorum.
Peki Ayşe Hanım kork...
Yok ama olaydan hemen önce, hemen önce Sinan yine bir girişimde bulundu. Devlet Bahçeli'yi aradı. Tabii ki özel kalemi Murat Çeliker o söylediğim olay gerçekleşti. Git seni abin kurtarsın deyip telefonu suratına kapattı. Abisi de İsmet Büyükataman da bütün bu o, olaylar, bütün bu cinayet, e, cinayetin taşları döşenirken, bu cinayet hazırlığı yapılırken hiçbir girişimde bulunmadı. Hiçbir şeye sesini çıkarmadı.
Biliyor muydu o da böyle bir şey olacağını?
Kesinlikle biliyordu. Hepsi biliyordu. Bütün M H P de biliyordu ama Devlet Bahçeli'ye aktarılan bence farklıydı. Hani e, şu iddiada bulundular. İşte Devlet Bahçeli'yi koruyor mu, korkuyor mu vesaire. Hayır, Devlet Bahçeli kimseyi öldürtmez. Bu Devlet Bahçeli'nin tarzı değildir. Bir kişi desin ki Ayşe e, Devlet Bahçeli şunu öldürttü. Böyle bir şey yok yani. Cinayet emrini hiçbir şekilde Bahçeli'nin verdiğini asla bunu, bunu beni buna hiç kimse ikna edemez, inandıramaz.
İnandıramaz.
Ancak bu cinayetin işleneceğini herkes biliyordu. Herkes biliyordu ve yanlarında bu cinayetin organizasyonu yapılırken seslerini çıkarmadılar. Çıkarmadılar ne için? Koltuklarının bekası için. Şimdi o koltukları alsınlar, başlarına çalsınlar.